Dokuzuncu adımdayız. Sistemimize girişimizi yapalım. on birinci sınıf Edebiyat. Hemen uygun sayfaya gidelim. Evet. Servetifünun döneminde coşku ve heyecanı dile getiren metinler. Yani şiir. Direkt Servetifünun, Servetifünun şiirinin genel özelliklerine bakalım. Bu kısım önemli. Bolca soru gelecektir arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Çünkü Servetifünun ağırlıklı olarak şiir ve roman üzerinde duran bir topluluktur. Servet Fünuncular kendilerinden önceki Batı tarzı Türk edebiyatını ilkel ve yetersiz buluyorlardı. Ülkeye tam anlamıyla Avrupalı bir edebiyat getirmeyi amaçladıkları için edebiyatta en önemli atılımı şiirde yapmışlardır. Yani burada şiirde atılım yapıldığını, bir de Batı tarzı edebiyata ilk defa bu kadar yaklaşıldığını bilmeliyiz. Yine Servet-i Fünun şairleri sanat için sanat anlayışını benimsemiştir. Seçkin zümreye hitap etmişlerdir. Buna salon edebiyatı da denir. Fransız edebiyatını günü gününe takip etmişlerdir. Servet-i Fünuncular şiirde dış ahenk açısından aruzu sıkça kullanmışlardır. Aruzdan hiç vazgeçmemişlerdir ve aruzu Türkçe'ye başarıyla uygulamışlardır. Parça güzelliği yerine bütün güzelliğine önem vermişlerdir. Zaten bizde parça güzelliği sadece divan edebiyatında vardır. Diğer dönemlerde yoktur. Hece ölçüsü yerine aruz ölçüsünü kullanmışlardır. Sadece Tevfik Fikret Şermin adlı kitabında çocuklara dönük olduğu için hece ölçüsüne yer vermiştir diyebiliriz. Göz için kafiye yerine kulak için kafiyeyi kabul etmişlerdir. Şiirde musiki zevki ve kuvvetli bir musiki dili vardır. Sembolizmden etkilenme olduğu için şiirde müzikaliteye oldukça önem vermişlerdir. Dönemin baskıları yüzünden bireysel duyarlılıklarla şiir yazmışlardır ve asla ideolojik bir anlatıma yer vermemişlerdir. Sanat yapmak en önemli özellikleridir. Mecazlara ve benzetmelere, imgelere çokça yer vermişlerdir diyebiliriz. Yani zaten mecazın, imgenin sıkça yer almasıyla ancak sembolist bir şiir oluşturulabilir. Hiç kimsenin kullanmadığı Arapça ve Farsça kelimeleri şiirlere almışlardır. Şiirin konusunu genişletmişlerdir. En küçük olay ve gözlemleri dahi şiire konu edebilmişlerdir. Aşk, kadın, doğa ve aile yaşamı temalarını sıkça kullanmışlardır. Genelde karamsar ve melankolik temalara yer vermişlerdir. Üzüntü, karamsarlık gibi. Yaşadıkları siyasi ortam onları gerçeklerden kaçmaya, toplumsal sorunlardan uzak durmaya, yani bireysel temalara yönlendirmişlerdir diyebiliriz. Gerçeklerden kaçınca hayal ve tabiata sığınmaları da doğal bir gerekçedir. Daha doğrusu doğal bir tavırdır. Doğa ve gerçekler onların şiirlerinde olgun çiçekler, düşmüş sarı yapraklar, veremli kadınlar gibi imgelerle yer alır. Yani Gerçekleri biraz daha sembolik ifadelerle anlatmışlar. Anjapman tekniğini kullanarak nazmı nesre yaklaştırmışlardır ki bu dizeyi ikiye bölüp, daha doğrusu anlatılmak istenen ifadeyi ikiye bölüp sonraki dizeye aktarmaktır. Batı edebiyatından alınan sone, terzarima, triole, balat gibi nazım şekilleri ilk defa kullanılmıştır. Buna dikkat etmek lazım. Bundan önce genelde Arap ve Fars edebiyatından aldığımız türleri kullanıyorduk. Ama şimdi ilk defa Batı edebiyatından alınan türleri kullanmış olduk. Örnek soru bir, doksan iki Ö Y S'de çıkmış. Hangisi Servet-i Fünuncuların şiir özelliklerinden değildir? Kafiyede şekilden çok ses benzerliğine önem verme. Evet, bu doğru. Konu birliğine ve bütün güzelliğine önem verme. Bu da doğru. Nazmı nesre yaklaştırma ki mensur şiir buradan çıkmakta zaten. Mensur şiir dediğimiz düz yazı şeklinde şiir. Nazım yani şiir düz yazıya yaklaşınca mensur şiir oluşturulmuş. Konuyla vezin arasında bir ahenk ilgisi arama. Bu da doğru. Ama herkesin anlayacağı bir dil kullanma bu Servet-i Fünuncuların özelliği değil. Olsa olsa Milli Edebiyat döneminin bir özelliği olabilir. Cevap o nedenle Edirne. Sonraki sayfada Tevfik Fikret'in Balıkçılar şiirinden bir örnek var arkadaşlar. Bunu okursunuz. Servet-i Fünun Edebiyatı nazım şekilleri. Servet-i Fünuncular hangi nazım biçimlerini kullanmış bakalım. Servet-i Fünuncular divan şiirinden müstezatı alarak serbest müstezat haline getirmiş. Yani divan şiirinden, eski edebiyattan sadece müstezatı kullanmışlar. Onu da serbest hale getirerek kullanmışlar. Fransız şiirinde ise ağırlıklı olarak sone ile terzarima'yı kullanmışlar diyebiliriz. Bilgi kutusuna bakalım. Bilgi kutusunda ne diyormuş? Serbest müstezat, divan edebiyatına ait müstezat nazım şeklinin Servet-i Fünuncularca geliştirilmiş şeklidir. Uzun dizelere kısa bir dize eklenerek yazılır. Bu kısa dizelere ziyade denir. Temel olarak alınan aruz kalıbının değişik parçaları kullanılır. Bu nedenle aynı şiirde birden fazla aruz kalıbı bulunabilir. Belli bir uyak örgüsü yoktur. Düşünceler dizeden dizeye atlayarak devam eder. Bu durum nazmın nesre yaklaşmasını sağlar. Servet-i Fünun şairleri özellikle Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin serbest müstezatı sıkça kullanmıştır diyebiliriz. Sonra da örnekler verilmiş. Tevfik Fikret'in Balıkçılar adlı şiirinden, şiirinden alınan bu dizeler serbest müstezat nazım şeklini örneklendirmektedir demiş. Şiirde konuşma cümleleri bulunmaktaymış. Olur sözü ziyade kısmıymış. Diğerleri anjapman örneği olarak da karşımıza çıkabilirmiş. Evet, bunlar ayrıntı bilgiler arkadaşlar. Sonaya gelelim. Sone iki dörtlük ve iki üçlükten oluşan on dört dizelik bir nazım şeklidir. Bu kısım önemli. Bazen ayrıntı soruları geldiğinde sorulabilir. İki tane dörtlük, iki üçlükten oluşan on dört dizelik bir dize. Genel olarak kısa şiir türkü demektir ve Servet-i Fünuncular sıkça kullanmıştır ve Batı edebiyatından getirmiştir. Çapraz kafiye ile yazılır diyebiliriz. Ağırlıklı olarak Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin bu türün örneklerini vermiş. Uyak düzeni A, B, B, A, A, B, B, A, C, C, D, E, D şeklin, E, D, E şeklindeymiş.
Yine hemen altında bir örnek var arkadaşlar. dört dört üç üç şeklinde olduğunu görebilirsiniz. Cenab Şahabettin'in bir şiiri, Gözlerin İçine adlı şiiri. Terzanima'ya bakacak olursanız üçer mısralık bentlerle yazılmış bir nazım şeklidir. Örüşük uyak olarak da bilinir. Bent sayısı sınırsızdır. Tek mısra ile sona erer. İlk olarak İtalyan edebiyatında görülür. Baktığımızda Ahmet Telli'nin bir triolesini görebiliriz. Zaten triden terzanimasını görebiliriz. Bu kadar uzak mıydı? Git git bitmiyor yol, görünmüyor dağların ardı derken üçlü bentler halinde ilerliyor. En sonunda son dizeyle bunun bir terzanima olduğunu bize göstermekte. Triole on mısralı bir nazım şeklidir. Önce iki mısra, sonra da dörder mısralı iki kısım gelir. Hemen alta baktığınızda Tahsin Nahit'in bir triolesi bulunmakta arkadaşlar. Bir ikilik, sonra iki tane dörtlük şeklinde devam etmiş. Balat, dört parçadan oluşan nakaratlı bir Fransız nazım şeklidir. Hikaye, masal, eğlence gibi konuları işler diyebiliriz. Son dizeleri nakarat şeklindedir. Elhan-ı Şita adlı şiiri okursunuz. Hemen sonraki sayfada Tanzimat'la Servetifünun şiirinin karşılaştırılması var arkadaşlar. Yine yazılı soru sorarak sıkça çıkar. İki tane metin verilir. Biri Tanzimat şiirinden, diğeri Servetifünun şiirinden. Bunun kıyaslanması sorulur. Nelere dikkat edeceğiniz bu metinlerde yazılı. Bakalım. Sanat toplum içindir, sanat sanat içindir. Evet, Tanzimat'ın birinci döneminde toplum için sanat, ikinci, e, Servetifünun döneminde ise sanat için sanat anlayışı var. Yine Tanzimat şiirinde divan edebiyatı nazım biçimleri vardır. Kaside, gazel gibi. Ama Servetifünun şiirinde batıdan alınan sone, terzarima, triole gibi şiirler vardır. Tanzimat şiirinde sosyal ve siyasi konulara yer verilmiştir. Bireysel konular ise sadece Servetifünun'da işlenmiştir. Yani biri sosyal ve siyasi konuları, diğeri bireysel konuları işlemiştir. Tanzimat şiirinde vatan, hak, adalet, eşitlik, özgürlük gibi temalar vardır. Servetifünun şiirinde ise kadın, aşk, aile, doğa gibi temalar vardır. Tanzimat şiiri topluma ulaşmaya amaçlanan sade bir dil kullanmaya amaçlıyorlar ama maalesef başarılı olamıyorlar. Servetifünun'da ise bu amaç hiç olmuyor. Hep ağır bir dil kullanılıyor. Yine Tanzimat şiirinde halka bir şeyler anlatma hedefleniyor ama Servetifünun'da yüksek zümreye seslenme söz konusudur. Tanzimat şiirinde beyit kullanılmış, Servetifünun'da ise dize ön plana çıkmıştır diyebiliriz. Birkaç tane soru çözelim. Hangisi Servetifünun şairlerinin ortak özelliklerinden biri değildir? Sanat için sanat, bu doğru arkadaşlar. Sembolizmle parnasizmin etkisi, bu da doğru. Birkaç hariç şi- şiirlerin tamamında hece ölçüsünü kullanmışlardır. Bu yanlış. Çünkü aruz ölçüsü ağırlıklı olarak kullanılmış. Toplumsal sorunlara değinmemişlerdir. Doğru. Nazım nesre yaklaştırılmış ve mensur şiir oluşturulmuş. Bu da doğru.
Hangisi Servetifünun şiiri için söylenemez? Vatan, millet, özgürlük ve eşitlik gibi kavramların işlenmesi bu Tanzimat şiirinin özelliği arkadaşlar. Servetifünun için söylenemez. Çünkü onlar bireysel konulara yönelmişlerdi. Konu bütünlüğünü önemsemişler. Cümleler sonraki dizelerde devam etmiş ki buna anjapman ifadesi kullanılıyordu. Arapça, Farsça sözcüklerle dolu ağır bir dil var. Şiir düz yazıya yaklaştırıldı. Bunlar doğru. Dördüncü soruya bakalım hemen. Numaralanmış cümlelerin hangisinde Servetifünun şairlerinin şiir anlayışıyla ilgili yanlış bir bilgi vardır? Baktığımızda arkadaşlar Fransız edebiyatından alınan nazım biçimleri, sone, terzarima gibi bunlar kullanıldı. Arapça, Farsça sözcükler sözlüklerden araştırıldı, kullanıldı. Konu bütünlüğü yerine parça bütünlüğü, bu divan edebiyatının özelliği çünkü Servetifünun'da konu bütünlüğü önemsenmiştir. Cümlelerin dize sonlarına tamamlanmayıp bir sonraki dizeye taşınması anjapmandı. Daha çok aruz ölçüsünün kullanılması, bu da doğru. Sadece Tevfik Fikret çocuklar için yazdığı Şermin adlı kitapta hece ölçüsünü kullanmıştı. Beşinci soru. Boş bırakılan yere hangisi getirilebilir? Servetifünun şairleri arasında arkadaşlar en önemlileri Tevfik Fikret'le Cenab Şahabettin'dir. Bu nedenle cevabımız B seçeneği olacak.